Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Başak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili Başak Burçlarını neler bekliyor? Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, bakacağız inşallah. Ben karıştırabilirsem sevgili Başak Burçları. Şöyle. Evet, biraz gevşemeye ihtiyacın olabilir sevgili Başaklar. Biraz gergin bir enerji var sanki. Rahatlaman gerekiyor. Şeyler üst üste gelmiş olabilir. Bunu almış olabilirsin. Başak Burçları. Kupa Kraliçesi, Kılıç Kralı, Büyük Arkana Aşklar. Sanki burada bir, bir karar vermen lazım sevgili Başaklar ama ki biliyorsun zaten Başak Burcu çok titiz bir burçtur. Her şey ince, sadece temizlik anlamında değil bu. Bir şeyi yani kılı kırk yarar, çok fazlasıyla düşünür, en ince ayrıntısına kadar düşünür. Birazcık böyle bir şeye kapılmış olabilirsin ve burada biraz rahatlamanı söylüyor. Bir konuyla ilgili bir seçim yapman, bir tercih yapman lazım, bir karar vermen lazım ama bu kararı vermeye çalışırken çok fazlasıyla burada mantık çalıştırdığını, çok fazlasıyla kafaya taktığını, belki de çok fazlasıyla bir şeyleri kontrol altında tutmaya çalıştığını kartlar sana söylüyor ve bunu yaptıkça da bu sana yarardan çok sanki zarar getiriyor gibi ve psikolojik anlamda senin açıkçası hani bir nevi çöküşünü getiren bir enerji gibi. Mantık ve duygular arasında özellikle bir durumla ilgili kalmak gibi bir enerjin söz konusu olabilir. Hemen bakalım şu aşıklar kartına. Büyük Arkana Sihirbaz. Bu sorunu sen neyse halledeceksin diyor sevgili Başaklar. Bu sorun çözüme kavuşacak diyor. Bu sorun bir şekilde çıkış yolu bulacaksın diyor. Bir şekilde hallolacak diyor. Sadece bu kadar kasma. Kendini çok fazlasıyla germişsin diyor. Hani şey vardır ya, su yolunu bulur. Bu bulacak zaten diyor. Anlatabildim mi? Bu zaten olacağına varacak diyor. Bu zaten, hatta olumsuz bir şey de görmüyorum açıkçası. Bu bir şekilde hallolacak diyor. Ama sen çok fazlasıyla kafaya takmışsın. Bunu yapma, biraz gevşemeye ihtiyacım var sevgili Başaklar. Hemen Kupa Kraliçesi'ne bir kart alalım.
Kılıç dörtlüsü. Biraz yani zihnini susturman lazım. Zihnimi susturdum dediğin zaman bile susturamıyorsun sanki. Tamam şimdi ya düşünmeyeceğim vesaire. Hop tekrar aynı düşüncelerin içerisinde kendini buluyorsun. Bunu kendine yapma. Dediğim gibi zaten iş olacağına varacak, su yolunu bulacak ve ben olumlu anlamda gelişeceğini düşünüyorum. Sadece bu gerginlikten biraz kendini uzak tutmaya çalış, kafanı dağıtacak başka şeyler düşünmeye çalış. Sevgili Başaklar, başka şeyler hatta düşünmesen başka şeyler yapmaya çalış. Öyle bir süreç var. Birazcık gerginsin. İkinci sıraya bakalım. Kupa Kralı, Değnek sekizlisi. Ha. Sanki burada önümüzdeki günlerde değişik bir şeyi denemekle ilgili içsel bir güç bulacaksın hayatında. Yemeği böyle yapacağım bu sefer. Ne bileyim, yaşadığım şehri değiştireceğim. Ne bileyim, bugün dişlerimi sol elimle fırçalayacağım. Anlatabildim mi? Böyle bir şey. Farklı bir yöntemle hayatında bir konuyla ilgili ilerlemekle ilgili biraz senin için güç ve zor olabilir ama bunu bir şekilde yapacağını düşünüyorum. Sevgili Başaklar, üstteki sıradan farklı. O kafaya taktığım bir şey. Bu, şunu şöyle mi yapsam acaba ya? Ya da bunu niye hiç ben böyle denemedim ki? Ay bilmiyorum ki yapabilir miyim? Böyle bir enerji ve bu enerjiyle farklı bir yönteme doğru gidiyorsun sen. Farklı belki de bir şeyler yapman gerektiğini düşünüyorsun hayatında. Ya ben aslında ressam olmak istemiştim. Ben aslında bunu görüyorsun sanki. Bir farklılık olmalı. Ya da yaşadığın o mevcut şey aslında senin şeyin değil. İstediğin şey değil. Ve buna sanki böyle güç enerjisini toparlayarak içsel güçle ben bir, e, bir şeyin peşinden gittiğini düşünüyorum. Farklılığın peşinden gideceğini düşünüyorum sevgili Başaklar. Hemen bir kart alalım asılan adama. Tılsım üçlüsü. Burada güzel destekler de alabilirsin bu arada. Yani ya sen hep eskiden çocukken ne bileyim şey ressam olacağını konuşuyordun. Niye hiç resme eğilmedin? Mesela bir arkadaşın böyle diyor sana. Ve oradan bir güç ve cesaret alıyorsun. Ya da diyor ki bir arkadaşın, gel ben İngiltere'ye taşındım. Sen buraya gelirsen ben sana tamam yardımcı olacağım ilk iş bulana kadar vesaire. Evini açıyor. Anlatabildim mi? Bu yolda sana güç veren güzel desteklerle de karşılaşacaksın. Ve bunların da etkisiyle birlikte bir yeniliğe, bir farklı bir yaklaşıma e, doğru hareket ediyorsun sanki. Farklı bir yola doğru hareket ediyorsun sevgili Başaklar. Hemen bir kart alacağım e, değnek sekizlisine.
Evet, Kılıç Şövalyesi. Sanki o işte gelen destekle de birlikte o güç ve cesareti sanki içinde hissedeceksin ve bir an önce bazen kendine göre değişmesi gerektiğine inandığın bir şeyin sanki peşinden doğru hızlı bir şekilde gidecek gibi gözüküyorsun sevgili Başaklar. Hayatına yeni bir sayfanın, yeni bir yöntemin, yeni bir bakış açısının, yeni bir yaşam tarzının geleceğini düşünüyorum. Özellikle belli bir konuyla ilgili buna çok hızlı bir şekilde karar vereceksin. Çok hızlı yolunda bulunacaksın. Birden bir gaza gel. Hadi koçum yaparsan derler ve gaza gelirsin ya. Öyle bir şey olacak sanki arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakalım. Haber okları diyor. Ha burada bu arada bunun sonucunda kötü sonuçlanacağını da düşünmüyorum. Anlatabiliyor muyum? Olumsuz bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Hani bu vereceğim karar elimde patlar mı dersen öyle bir şey gözükmüyor. Büyük Arkana ölüm. Ay çok güzel. Büyük Arkana yıldız. Senin, aa, Büyük Arkana adalet. Senin hayatında, hayatına çok büyük bir şifa getirecek. Özellikle hak hukuk mücadelesiyle ilgili olabilir. Kiminiz için gerçek anlamda hukuki ya da bürokratik süreçlerle ilgili olabilir. Bir duan ve dileğinle ilgili şu şifalansın, şuradan şöyle haber gelsin, mahkeme lehime sonuçlansın. Hani böyle dediğim bir şey sanki arkadaşlar ya da hatta kiminiz için bana çok büyük haksızlık yaptı. İlahi adalet yerine bulsun diye belki de istediğin bir spesifik biriyle ilgili olabilir. Her halükarda evet işte oldu Başak Burcu. Beklediğin oldu dedirtecek haber oklarını alıyorsun önümüzdeki günlerde. Dediğim gibi bunlar mahkeme kararları olabilir. Bunlar bir iş sözleşmesi, bir ticaret hukuku ile ilgili olabilir. Ama en genel itibariyle hakkın olduğunu düşündüğün şeyi alabilmekle ilgili bir hak mücadelesi, adaletin yerini bulması ile ilgili bir enerji olabilir. Bunun haberini alacaksın. Hani oldu oldu diyoruz ya arkadaşlar, oldu. Böyle bir enerji. Hemen bakalım yıldıza. Çok köklü bir değişim ve dönüşüm geliyor sanki. Olaylar sanki şöyle düşün. Senin aleyhinden birdenbire lehine dönüyor. Mesela sen o davayı kazanıyorsun. Anlatabildim mi? Hakim senin lehine karar veriyor. Mücadeleyi kazanıyorsun. Hakkını kazanıyor, savunuyorsun. Bunun haberini alacaksın. Bununla ilgili olumlu gelişmeler olacak sevgili Başaklar. Şu ölüme de bir kart alacağım.
Tılsım yedilisi. Bak yedi sayısı önemli. Bekliyorsun. Savunmanı yapmışsın, gardını almışsın, elinden geleni yapmışsın, arayışların, sınırlarını korumak, kendini müdafaa etmek ve artık hani sonucu beklemek kalmış. İşte o beklediğin haber gelecek. Neyle ilgili? Hak yerini buldu diyen sevgili Başak Burçları. Ama zorlu bir e, sürecin olduğunu söyleyebilirim. O süreçten sonra geliyor bu. O mücadeleden, bu an, yani sanki bunu hak ettin dercesine geliyor. Büyük arkana şeytan. Burada şey var, biriyle aranda bir soğukluk var. Hatta bu soğukluk gerçekten bir küslükten sonra tabii ki gelen bir soğukluk da olabilir. Ya da bazen hani bazı insanlarla böyle bir anlaşamayız, uzlaşamayız ya. Bu soğuk rüzgarların esmesi ve bunu önümüzdeki günlerde etkisinin hissedilmesiyle ilgili bir durum olabilir sevgili e, Başaklar. Ama sen bunun böyle olmasını istemiyorsun ya. Belki de bu illa küs olman da şart değil. Hani bazı insanlar böyle bir duvar gibidir ya. Aa, sen arkadaş olalım, aynı iş yerinde çalışalım dersin. Tık yok. Hani böyle bir karakter de olabilir bu kişi. Ya da gerçekten küs olduğun, kırgın olduğun biri de olabilir. Tılsım dörtlüsü. Sanki böyle bir kapalı ve böyle bir açılmamak için direnen biri var karşında sanki. Aranızda mesafeler var, soğuk rüzgarlar var. Çok ketum, çok duvar gibi, duygusuz yaklaşan biri. İlla partner partner adayı olmak şart değil. Dedim ya iş yerinde yani bir ne olacak aynı yerde çalışıyoruz arkadaş olalım dersin ama bu kişi bir türlü duvarlarını aşamazsın. Böyle bir şey sanki. Hemen şu şeytana bir kart alalım. Çok güzel. Büyük arkana kader çarkı. Valla ne yapıp edip sen bu kişinin o duvarlarını yıkacaksın sanki. Bak zor olacak ama yıkıyorsun sanki. Sevgili Başaklar, sana daha fazla dayanamıyor. Cazibene daha fazla dayanamıyor. Ne bileyim iyi niyetine daha fazla dayanamıyor. E, masumiyetine daha fazla inanamıyor. Dayanamıyor, inanamıyor demişim. Dayanamıyor. Böyle bir enerji sanki. Tılsım dörtlüsüne de bir kart alalım. Büyük bir direnç var ama bu çözülecek sanki. Bak Büyük Arkana Mahkeme. on ve yirmi sayıları önemli arkadaşlar. Bu özellikle küs ya da kırgın olduğum biriyle ilgili olabilir. Burada e, işte bu, diyeyim işte bu insanın duvarlarının yıkılması, buzlarının çözülmesi, belki çok zor bir arkadaş olması, aa, sana evet yanaşması. E, bir şekilde sen bu kişi her kimse Enerjin, bak illa gidip direkt bir şey söyleyeceksin de demiyorum ama enerjin zor da olsa bu kişinin duvarlarını yıkacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Ve burada kiminiz için işte barışma, kiminiz için bir kavuşum, kiminiz için yeni bir dostluğun başlaması. Böyle bir e, süreç olacak sanki sevgili Başaklar. Son sıraya bakalım. İhtiyaçlar diyor. Büyük Arkana, Münzevi, Değnek Dörtlüsü, Kılıç Ası. Sen bir şey kurmak istiyorsun ama bu şeyi kurabilmen için de bazı şeylere ihtiyacın var. Ve bu ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağını bilebilme konusunda bir e, yol arayışı var gibi. Mesela evleneceksin. Allah'ım ya. Yatak odası nasıl alacağız? E, beyaz eşyaları nasıl alacağız? Bunun gibi düşünmek gibi düşün. E, evi geçindireceksin. Yine ben bunları nasıl, çocukların ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağım? Parayı nereden bulacağım? Bununla ilgili gibi düşün arkadaşlar. Her halükarda ya bir temel kurmak ya da var olan bir temeli koruyabilmek adına, ev, yani hayatımızı sürdürmek adına tabii belli bir ihtiyaçlarımız var. Fakat belli ki bu ihtiyaçları nasıl karşılayacağın konusunda bir düşünce var. Kara kara düşünüyorsun. Fakat bu yolu bulacaksın sen. Bu ihtiyaçlarını karşılayabilmenin yolunu bulacak gibisin sevgili Başaklar. Bu arada zaten Münzevi senin kartın biliyorsun. Özellikle bu kişisel ihtiyaçlarınla birebir ilgili de olabilir. Evime şunu almak istiyorum, üstüme başıma bunu almak istiyorum. Böyle dediğim bir durum dahi olabilir arkadaşlar. Ama bu, bu yolu bulacaksın yani. Bu başlangıç, bu yenilik geliyor gibi gözüküyor. Hemen bir kart alalım. Münzeviye. Değnek ikilisi. Evet bak hedefim buydu. Onu yapabilmek için şunu gözüme kestirmiştim. Bu ihtiyacımı karşılayabilmeyi gözüme kestirebilmiştim. Nasıl yapacağımı yol ayrımında bak değnek ikilisi kartı var. E, düşünüyordum ve sonunda bu düşünmenin neticesinde dediğim gibi o yolu buluyorsun sevgili Başaklar. Burada aynı bak dünya küresini elde ettiğin, elinde tutabildiğin, yani o ihtiyacın her neyse onu karşılayabildiğin bir süreç olacak gibi. Şu değnek dörtlüsüne de bir kart alacağım.
Kılıç dokuz bak. dokuz sayısı önemli. Seni bayağı düşündürtüyor. dokuz dokuz kılıç kılıç arkadaşlar. Sen bunun cevabını bulacaksın. Seni geceleri uyutmuyor, kaygı bozukluğu, endişeler içerisine sokuyor olabilir. Çocukların okul masrafını nasıl ödeyeceğim, şunu nasıl yapacağım, nasıl böyle yapacağım. Halledeceksin, merak etme. Güzel bir başlangıç geliyor. Dünyayı elinde tutuyorsun sevgili Başaklar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.